Özdeş saydam olmayan K ve L küreleriyle O merkezi küresel ışık kaynağı ile oluşturulmuş düzenek şekildeki gibidir. Buna göre G noktasından kaynağa bakan gözlemci için kaynağın görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur şeklinde sorulmuş. Göz arkadaşlar önündeki engelden dolayı kaynağın belli bir kısmını göremez. O zaman engelin kapattığı bölgelere bakacağız. Zaten şu alttaki L için kapatılan bölge üst sınırlardan ve alt sınırdan çizilmiş. O zaman bu bölgeye L sayesinde ışık ışınları arkadaşlar düşmüyor. Şimdi gelelim ikincisine, yani K kaynağına. K kaynağına baktığımızda, K cismine baktığımızda yine buradan ışık gönderdik. O üst taraftan gönderdiğimizde o da burada belli bir bölgeyi kapatıyor, aydınlatamıyor. Tabii K L'ye göre uzakta olmasından dolayı kapattığı bölgenin alanını şöyle daha küçük çizmiş olacağım. Yani bakın buralar kapatılan bölgeler engeller sayesinde o zaman üstte küçük, altta büyük bir gölge elde etmiş oluyoruz. Tam gölge elde etmiş oluyoruz. Karanlık bölge elde etmiş oluyoruz. O zaman buna benzer şekil hangisinde var arkadaşlar? Tabii kesişmiş şu çizgiden dolayı X'in kesiştiği bir şekil aradığım için buna benzer şekil D seçeneğinde var. Cevabımız D gibi olmalı diyeceğiz. Eşit bölmeli düzlemde bulunan K bir, K iki, K üç noktasal ışık kaynakları ile merkezleri bu düzlemde bulunan saydam olmayan küresel cisimler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. K L M noktalarından bakan gözlemcilerin sistemde gördüğü kaynaklar, kaynak sayısı sırasıyla N K, N L, N M'dir. Buna göre N K, N M, N L arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada K L M noktalarından gözler bakıyor. Kaynaklardan kaç tanesini görür şeklinde soruluyor. O zaman K kaynağı için, e, K L M noktalarından bakan gözler için, M gözü ve L gözü için ayrı ayrı bunları tek tek bulmaya çalışalım. Bakın şimdi, e, burada her bir e, noktadan kaynaklara bakacağım, görebilir miyim diye düşünüyorum. Bakın K, K noktasından baktım, K bir kaynağını görürüm. Şimdi gelelim K noktasından baktığımda K iki kaynağını görür müyüm? Bakın buradaki engel önünü kapatmış oluyor. Ondan dolayı göremiyorum. Üçüncüsüne ışın çizdiğimizde önü herhangi bir engel tarafından kapatılmadığı için yine görüyorum. Bakın gördüğü K bir ve K üç olduğu için iki tanesini görmüş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu geçiyorum. Gelelim L noktasından bakalım. L noktasından baktığımızda K bir kaynağına baktım, gördüm. Önü kapatılmamış. E, K iki kaynağına baktım, onu da gördüm. Ama K üç kaynağına baktığımda önündeki engelden dolayı göremeyeceğim. Yine o zaman L noktasını, L noktasından bakan göz iki tane kaynağı görmüş oldu. Şimdi geçelim M noktasına. M noktasından bakan gözde arkadaşlar kaynak biri gördü. Kaynak ikiye baktığımızda bakın şöyle çizdiğimizde ikiye bir doğrultuda gittiği için onu da gördü. Ama kaynak üçe çizdiğimizde bakın engel karşısına çıktığı için göremedi. O halde arkadaşlar bu da iki kaynağı gördü göz. M noktasında göz. Hepsinin gördüğü İki tane kaynak olduğu için cevap hepsi birbirlerine eşit. A seçeneği doğrudur. Yarıçapları eşit küresel kaynakla küresel metal topun perdenin önüne yerleştirilmesiyle oluşturulan optik düzenek şekli gibidir. Perde oluşan tam gölgenin alanını artırmak için işlemlerinden hangileri yapılabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi bakın yarıçapları eşitmiş. O zaman kaynağımızdan engelimizin alt ve üst noktalarına şöyle birer tane ışın gönderdikten sonra yine kaynağımızın altından engelimizin alt ve üst noktasına yine birer tane ışık gönderiyorum. Bakın orta bölge kaynağın hiçbir noktasından ışık ışınları almadığı için tam gölge, dışta kalan bölgede kaynağın belli bir kısmından ışık alıp belli bir kısmından almadığı için yarı gölge olmuş olacak. Ve bu gölgelerin yarıçapı haliyle engel ile kaynağımızın yarıçapına eşit. Şimdi göl, tam gölgenin alanını artırmak istiyoruz. Bir, perde engelden uzaklaştırmalı. Penge, perdeyi yaklaştırmak, uzaklaştırmak, yine küresel engeli sağa sola çekmek, küresel kaynağı sağa sola çekmek bu paralelliği bozmadığından dolayı tam gölgenin alanı değiştirmez. Bu olmaz. Kaynak kaldırılıp yerine daha küçük küresel kaynak konulmalı. Şimdi küresel kaynağı küçülttüğümüzde şöyle yaparsak arkadaşlar ne olacak? Bakın çizdiğimiz çizgileri düşünelim. Karışmasın diye şöyle farklı bir renkle çizelim. Şimdi üstteki ışınları gönderirken bakın bu sefer buradan gönderdiğimizde yani daha aşağıdan bir yerden göndermiş oluyoruz. Bakın ne olmuş oluyor? Üste gönderdiğimiz ışın aşağı çekilmiş oluyor. Değil mi? Aşağı çektik. E buraya da gönderelim şimdi bu kısma. Şöyle oldu. Diğer alttan gönderdiğimiz ışık da bakın şöyle olmuş oldu. Biraz daha şöyle aşağıya gelecek. Heh. Şimdi diğer tarafa da gönderdiğimizde bakın şöyle gönderdiğimizde ne oldu arkadaşlar? Tam ve yarı gölge için konuştuğumuzda evet maalesef bu çizmemize müsaade etmedi. Şöyle aradan bir yerden getirmem gerekiyordu. Bunu şöyle yapalım. Kendi elimle şöyle çizmiş olalım. Evet, şöyle yaparsam bakın şu şekilde bu araya denk gelmiş oldu. Yani tam gölgenin alanını artırdı, yarı gölgenin alanını da azaltmış oldu. Tam gölge artar, yarı gölge azalır diyeceğiz. Biz tam gölgenin alanının artıp artmamasına bakıyoruz. Artırdı mı? Evet. Sonra gelelim üçüncü olarak metal top ısıtılarak hacmi artırılmalı. Şimdi şekil karıştı biraz. Bunu çizelim, silelim. Şimdi ne yapıyoruz? Bu sefer arkadaşlar metal topu ısıtıyoruz. Küresel engelimiz metal toptu. Isıtacağız. Isıttığımızda ne oluyor? Haliyle hacmi artıyor. Hacmi artınca arkadaşlar artık buraya daha büyük hacimde bir cisim çizersem bakın şöyle olduğunda bunu büyüttüğümde yani şu şekilde şöyle büyüttüğümde çizdiğim çizgilerin daha büyük bir e, alan ve hacim kapladığını gözlemliyorum. Bakın buradan buraya gönderiyoruz. Üst tarafa ve alt tarafa ikişer tane ışık çiziyoruz. Bakın üste çizdim. Çizdiğim ışın, şöyle rengini değiştireyim. Çizdiğim ışın bir tanesi bu. Diğeri bakın alt tarafa gönderdiğim bu.
Yani üst ve alt sınır bu. Sonra arkadaşlar altından buraya üste ve aşağıya şuraya gönderdim. İkincisi de bu olmuş oldu. Şöyle yapalım. O zaman ne oldu? Orta bölge, tam gölge dediğimiz kısım şurası oldu bakın arkadaşlar. Dışta kalan bölgede şurası da yarı gölge olan kısım olmuş oldu. Yani tam ve yarı gölgeyi ne yapmış oldum? Her ikisini artırmış oldum. Bize tam gölgenin artıp artmayacağını soruyordu. iki ve üçte artar, cevabımız D seçeneği doğru olur. Noktasal K bir, K iki, K üç ışık kaynakları X engelleri K L perdesiyle oluşturulmuş şekildeki optik düzenekte K bir, K iki, K üç kaynaklarının perde üzerinde aydınlattıkları bölgelerin uzunlukları sırasıyla X bir, X iki, X üçtür. Bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş, bölmelerin eşit aralıklı olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar her bir kaynağın engeller yani X ve Y engelleri sayesinde K L kısmında aydınlattığı bölge soruluyor. Şimdi engeller nereleri kapatıyor? Hemen ona bakalım. Buradan gönderdim. Kapattığı bölgeler bu. Diğer diğerinde kapattığı bölgeler K L kısmının dışında kaldığı için aslında bu çizim çok önemli değil. Burada kapattığı bir yer yok. Onun için arkadaşlar bakın şu bölgeleri kapattığı için X engeli bizim gördüğümüz bölge iki bölge. O zaman iki birimlik bir bölme, bölgeyi görüyoruz. K bir kaynağı sayesinde kapatılan bölgede o zaman gördüğü bölge arkadaşlar X bir dediğimiz uzunluk iki birimden oluşmuş. Şimdi geçelim ikincisine. İkinci kısımda ise bakın ikinci kaynağımız engeller sayesinde bakın şurayı bu aralığı Y kapatıyor. Diğeri de şöyle bire bir bire bir bire bir X'in kapattığı bölge olmuş oldu. Şöyle ikiye bir ikiye bir ikiye bir dersem bakın ne oldu? Bu kapatılan bölgeler şurayı göremiyorum. Burayı da göremiyorum ama arada kalan bakın şu kısmı görebiliyorum. Yani ikinci durumdayken iki birimlik bölgeyi gördüm. O halde bunu da sildim şimdi. Gelelim üçüncü kaynağımıza. Üçüncü kaynağımız dörde bir dediğimde ikiye yarım olmuş oluyor şurası. Yine dörde bir dediğimde ikiye yarım şeklinde devam ettiğim için sonra diğer kısma da şöyle ikiye bir ikiye bir gidelim. Şuradan da ikiye bir ikiye bir, pardon burası dörde üçmüş. Zaten dışarıda kaldığı için çok önemi yok. Şimdi arkadaşlar bu kaynak sayesinde bu engeller burayı kapatıyorlar. Bakın kapatılan bölgeleri şöyle karalıyorum. Sonra geriye kalan kısım da yani burası kapatılan. Geriye kalan burada bakın bir buçuk bölme var. Burada da bir buçuk bölme var. Bir buçuk artı bir buçuktan dolayı üç bölmelik kısmı burada görüyorum. X üç o zaman üç birimlik bölme olduğu için X üç en büyük oldu. X bir ile X iki de birbirlerine eşittir dedim. üç büyük bir iki eşit. Cevabımız E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
Noktasal ışık kaynağı, ortası delik dairesel K engeli, dairesel L engeli yeterince büyük bir perde ile oluşturulan düzenek şekil birdeki gibidir. Bu düzenekteki perde üzerinde oluşan gölgenin görünümü şekil ikideki gibidir. Buna göre şekil ikideki gösterilen aydınlık halkanın oluşmaması için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş, levhanın kalınlığının önemsiz olduğu belirtilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın iki tane engelimiz var. K engeline ışığımızı gönderdiğimizde bu bölgeyi kapatıyor. Burayı göremiyoruz. O zaman hemen görülemeyen kısmı şöyle bundan çizmiş olalım. Sonra ikinci ışığımızı da K engelinin sınırlarına gönderelim. Bakın gönderdim. Şöyle yaparsak bu bölgeyi de K engeli kapatmış oldu arkadaşlar. Şöyle diğer ışığı da şuradan çizmeyi unutmuşuz. Onu da çizelim şöyle. Şu şekilde çizdiğimizde. Bakın ne oldu arkadaşlar? Bu aradaki kısım bizim ışığın aldığı bölge olmuş oldu. Şöyle yaparsam bu araya ışık geliyor. Tabii o zaman böyle çizmeyeyim ki şekil karışacak. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu bölgeye aradan ışık geliyor. Bakın orta kısım aydınlık, yani şu kısma ışık gelmiş. E, iç kısım karanlık, tam gölge, işte aydınlık. Sonra buradaki halkanın e, saydam olmayan kısmı da burayı kapatmış oluyor. Şöyle bunu çizersem karşıma bakın böyle bir aşağıdaki bir şekil çıkmış oldu. Burası mat olan kısımdan dolayı ışık düşmeyen, yine orta kısım L engelinden dolayı ışık almayan bölge olmuş oldu. Tamam. Buradaki şekli elde ettik mi? Evet. Şimdi ne yapmaya çalışıyoruz biz? Aydınlık halkanın oluşmamasını sağlıyor. Şu aradaki kısmı ortadan kaldırın diyor. Kaldıralım. K levhasını L levhasına temas etmeyecek kadar artı x yönde çekmek. K'yı L levhasına değmeyecek kadar çekiyoruz. Şimdi değdiğinde zaten tam üst üste gelmiş oluyor. Arada açıklık olmuyor. Ondan dolayı tamamen kapatmış bir bölge çıkmış oluyor. Ama e, bakın burada L levhasına temas etmeyecek kadar artı x yönde çek demiş. O zaman aradaki bir açıklıktan dolayı mutlaka ışık gelir buraya. O halde bu ışığı tamamen yok edemedik arkadaşlar. Biz oluşmamasını istiyorduk. Bir olmaz. L levhasını ısıtarak genleşmesini sağlamak. Evet, L levhasını ısıttığımızda bakın şöyle bu kadar ısıtırsak haliyle ne olacak arkadaşlar? Tamamını kapatmış olacak. Delikten ışık ışınları geçemeyecek. Bu olabilir. Işık kaynağını eksi x yönünde bir miktar çekmek. Kaynağı eksi x yönünde bir miktar çektiğimizde arkadaşlar nereye kadar çekeceğiz? Çok uzak bir noktaya da çeksek sonuçta iki tane ışık gönderiyoruz bakın. İki tane ışık, bir tanesi bu. L engeline gelen bir ışık. Bir tanesi de bakın burada K'nın arasından geçen bir ışık olmuş oluyor. Bakın kaynaktan gönderdiğimiz şu iki kayn-, e, ışık arası mesafeyi uzağa götürdüğümüzde azaltmış oluyoruz. Bunu komple yok etmiş olamıyoruz. Sonuçta sen bunu daha da uzağa, daha da uzağa götürsen bu aradaki mesafe azalacak, azalacak, azalacak. Çok küçük bir e, bölge yine olacak. Ne kadar uzağa götürürsen götür, ancak sonsuza götürürsen belki oradaki kısım kalkabilir. Onun için arkadaşlar bu aradaki aydınlık bölgeyi azaltır. Fakat arkadaşlar tamamen ortadan kaldıramaz. Onun için cevabımız yalnız iki, yani B seçeneği doğrudur. Noktasal K bir K iki ışık kaynakları ile perde arasında saydam olmayan küresel cisim konularak şekildeki optik sistem oluşturulmuştur. K bir ve K iki kaynakları aynı anda eşit büyüklükteki hızlarla birbirlerinin ilk konumlarına varıncaya kadar hareket ettiriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ilk önce her bir kaynağın aydınlatamadığı bölgeleri ayrı ayrı çizelim. Çiziyoruz arkadaşlar. K iki yakın olmasından dolayı büyük bir bölgeyi kapatıyor. Yani gölgesinin alanı büyük. Şimdi bunu hemen şöyle çizelim. K ikinin kapattığı bölge burası. K bire baktığımızda ise, yani birinci kaynağın aydınlatamadığı bölgeye baktığımız ise o biraz daha uzakta olmasından dolayı kapattığı bölgenin alanı küçük olmuş olacak. Yani burada yarı, e, tam gölgemiz, yani K birin de K ikinin de ikisinin de aydınlatamadığı bölge ortak bölge olduğu için şurası arkadaşlar orta bölge tam gölge olmuş oldu. Tam gölge, dışta kalan bölgede yarı gölgedir dedik. Şimdi oluşan gölge bu. Peki birbirlerine eşit büyüklükteki hızlarla, sabit hızlarla harekete geçmişler mi aynı anda? Evet. Tam ortada buluşacaklar. Sonra tekrar ayrılacaklar. Birbirlerinin yerine geçmiş olacaklar. Burası ikisinin tam ortası. Şimdi olayı tam ortaya kadar bir uygulayalım. Ondan sonra da diğer kısmı düşünelim. Tabii bu perdenin şöyle karşısına geçip karşıdan görüntüsünü şöyle göstermeye çalışalım. Orta tam gölge, dıştaki bölgede yarı gölge. Peki K bir kaynağı sağa doğru, ortaya doğru yaklaşma esnasında ne oluyor arkadaşlar? Uzakta olmasından dolayı yakınlaştığı için mavinin sınırları ne yapıyor? Büyümeye başlıyor. Yani K birin aydın, e, kapattığı bölge, gölgesinin alanı, tam gölge dediğimiz kısım ne yapıyor arkadaşlar? Büyüyor. Tam gölge dışarı doğru büyürken e, K iki de sola doğru hareket ettiği için, engelden uzaklaştığı için haliyle onun kapattığı bölgenin alanı da küçülüyor. Yani demek ki yarı gölgenin dış sınırları da büyümüş, e, küçülmüş oldu. Ortaya doğru yaklaştılar. Peki tam ortada bir noktada buluşacaklar mı arkadaşlar bunlar? Evet, tam ortada buluşacaklar. Tam ortada buluşunca her ikisinin de kapattığı bölge aynı yere denk geldiği için, yani her iki kaynak da buraya ulaştığında o zaman ne oldu? Sadece tam gölge elde edilmiş oldu. Yani şu ana kadar geçen süreçte tam gölgenin alanında artış, yarı gölgenin alanında azalış gerçekleşiyor.
İkisi buraya geldikten sonra bakın K bir de burada, K iki de burada. Şimdi eski hallerine geri dönecekler. Yani K iki, K bir, K iki, K iki de K bire. O zaman eski görüntüsünün aynısı olmuş olacak. Yani ne oldu? Tam gölgenin alanı başlangıçta arttı. Sonra eski haline geri dönünce azalmış oldu. Yarı gölgenin alanı ilk durumda azaldı. Sonra eski durumuna geri geldiği için artış gerçekleşmiş olacak. O zaman buna göre yorumlara başlayalım. Tam gölge alanı sürekli artar. Hayır. Önce artar, sonra eski haline geri gelecek, azalacak. Yanlış. Tam gölge alanı önce azalır, sonra artar demiş. Yok. Önce artar, sonra azalır olması lazım. Bu da yanlış. Yarı gölgenin alanı önce azalır, sonra artar. Evet, yarı gölge önce azaldı, sonra eski haline geri geldi. Yani arttı. Yani cevap yalnız üç. C seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. K bir K iki noktasal ışık kaynakları saydam olmayan O merkezi küresel engel ve yeterince uzun perde ile kurulmuş şekil birdeki optik düzenekte perde oluşan gölgenin görünümü şekil ikideki gibidir. Buna göre optik düzenekte perde üzerinde oluşan gölgenin şekil üçteki gibi olması için işlemlerinden hangileri yapılabilir şeklinde sorulmuş. Bakın ilk durumdayken şekil ikideki gibi, hangisi yapıldığında şekil üçteki gibi görünüm elde edilmeli? Yani buradaki gölgeler birbirlerinden uzaklaşmalı şeklinde bir e, bilgi bizden isteniliyor. O halde ilk duruma bakalım arkadaşlar. İlk durumda her bir kaynaktan engelin uç noktalarına şöyle ışınlar gönderiliyor. Tabii gölgenin bu şekilde oluşması için biraz daha şöyle yaklaştırayım. Şöyle yapayım arkadaşlar. Heh, şöyle ortak bir bakın bölgesi yok. Tam sınırlarda kesişmişler. Hemen kaynağımızdan engelimizin alt ve üst noktalarına şöyle ikişer tane ışın gönderdim. Hop, bakın ne yaptı? Bu noktada ikisi de kesişmiş oldu. Perdemiz de tam bu noktada olduğu için üstte bir yarı gölge, altta bir yarı gölge şeklinde iki tane yarı gölge ile burada karşılaşmış olduk. İki tane yarı gölgemiz var. Şekilde görüldüğü gibi tabi bunlar da birbirlerine temas eder bir pozisyonda. Şimdi ikinci pozisyona gelmesini istiyoruz. Birinci olarak perdeyi engele yaklaştırmak. Şimdi perdeyi engele yaklaştırdık. Yaklaştırdığımızda arkadaşlar nasıl bir durumla karşılaşmış olacağız? Hemen şekil üzerinde yapalım. Yeni bir şekil üzerine çizmeyelim bunu. Yaklaştırdığımızda bakın perdeyi buraya çektiğimizi düşünelim. O zaman ne oluyor arkadaşlar? İki gölgeyi de bakın K birin aydınlatamadığı bölge burası. K ikinin de bu perde üzerinde bakın başı bu, sonu bu. Aydınlatamadığı bölge burası. Ne yaptı bu gölgeler? Birbirleri içerisine geçmiş oldu. Birinci pozisyondan ikinci pozisyona geldiğinde bakın gölgeler iç içe girdi. Ama biz ayrılmasını istiyorduk. O zaman birinci şekil e, elde edilmez. Birinci durumda e, şekil üçteki durum elde edilmez. Bir olmadı arkadaşlar. İkiye bakalım. Engeli kaynaklara yaklaştırmak. Şimdi engeli kaynaklara yaklaştırmak diyor. Sola doğru çekeceğiz. Şimdi bunu ikinci şekle tekrar atayım. Şöyle şekil üzerinde bunu tekrar göstermeye çalışalım. Şöyle bu da aşağıda. Diğer taraflara da gönderdik. Yaklaşık olarak benzetmeye çalışıyorum.
Ha, ne oldu? Üst ve alt tarafta iki tane tam bu noktada kesişmiş gölgemiz oluştu. Peki şimdi ne yapıyoruz? Engeli kaynaklara yaklaştırıyoruz. Yani bunu biraz şöyle sola çekmiş olalım arkadaşlar. Tabi boyutlarını değiştirmeden yaklaşık olarak şöyle çizmeye çalışıyorum. Bakın şöyle çizdiğimizde heh, engelimiz bu. Kaynaklara yaklaştırdık mı? Evet. Şimdi yeni oluşan gölgenin şeklini çizmeye çalışacağım. Bakın buradan üstüne çizdim bir tane. Burası. Yine altına da çizdim. Bakın şöyle aşağılara geldi. Yine K ikiden de engelimizin üst noktasına ve alt noktasına birer tane ışık gönderiyoruz. Ne oldu arkadaşlar? Üstte, üst tarafta bir yarı, alt tarafta başka bir yarı gölge ve birbirlerinden ayrılmış ortak bir alanları olmayan bir gölge elde etmiş olduk mu? Olduk. Demek ki arkadaşlar ikinci durumda istenilen durumu elde etmiş olduk. iki olur. üçe baktığımızda üç ise, üçte ise bakın ne oluyor? Kaynaklar, kaynakları birbirlerine yaklaştırmak. Şimdi kaynakları birbirlerine yaklaştıracağız. İlk önce eski durumu yine bir çizelim. Bakın şöyle yaptığımızda ikisinin ortak şu noktada kesiştiğini düşündüğümüzde, şekil ikideki bir gölgenin elde edildiğini düşündüğümüzde şimdi ne yapıyorum? Kaynakları birbirlerine yaklaştırıyorum arkadaşlar. Kaynakları birbirlerine yaklaştırdığımda bakın şuraya çekmiş olayım. Mesela K bir kaynağı burada, K iki kaynağı burada. K bir, K iki diyelim. Peki ikinci durumda da gölgemizin şekli. Bakın K bir kaynağı yaklaştı. Üst tarafında bu noktaya düştü. Işığımız şöyle biraz daha uzak çizelim ki heh, tamam. Diğerini de çizdik. Bakın şöyle oldu. Şu şekilde. Ee, onun oluşturduğu gölge ve diğerinin oluşturduğu gölgeye bakacağız. Şimdi bu bu tarafa geldi arkadaşlar. Diğeri de şöyle üst tarafa gönderdiğimizde bakın her ikisinin ayrı ayrı oluşturduğu gölgelerin e, alanlarını çiziyorum. Bakın K bir için konuştuğumuzda K birin bakın şuradan çizersem üstü burası, altı da burası. Şöyle K birin oluşturduğu gölgemiz bu. K ikinin oluşturduğu gölgede şu şekilde olmuş oldu. Şöyle çizelim. K ikinin sınırları da bu. Ne oldu? Yine iç içe geçmiş oldular arkadaşlar. Yani gölgeler yine iç içe geçti birdeki gibi. O halde biz gölgelerin birbirlerinden uzaklaşmasını istiyorduk. Bunu da sadece yalnız ikide sağladık. Bundan dolayı cevabımız A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. K noktasal ışık kaynağı L ve M küresel engelleri P perdesiyle oluşturulan optik düzenek şekli gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi bir. L engeli ok yönünde hareket ettirilirken perde üzerindeki tam gölgenin alanı değişmez. Şimdi L engelini bakın ok yönünde hareket ettireceğim. Şuraya doğru getireceğim. Bakın ne oldu? Zaten M engelinin kapladığı bölgenin içerisinde kalmış oldu. Yani L engelini sağa çekmem burada e, M engelinin daha büyük olmasından dolayı tam gölgenin alanını etkilemedi. Birincisi gölgenin alanı etkilenmedi arkadaşlar. Bir doğru.
M engeli ok yönünde hareket ettirilirken perde üzerindeki tam gölgenin alanı azalır demiş. Şimdi M engelini de ok yönünde hareket ettirdiğimde bu sefer L engeli zaten bu ışınlar, çizilen ışınlar arasını zaten kapatıyor. L engelinden dolayı buraya ışık ışınları zaten gelemiyor. Yani M'nin sağ tarafa çekilmesi L'nin pozisyondan dolayı tam gölgenin alanının yine aynı kalmasını sağlıyor. O halde arkadaşlar burada alan azalır dediği için yanlış. iki yanlış arkadaşlar. ikiye yanlış diyeceğim. üçe baktığımızda perde ok yönünde hareket ettirilirken perde üzerindeki tam gölgenin alanı artar. Perde ok yönünde hareket ettirildiğinde daha uzak bir noktaya götürdüğümüzde mesela perdeyi buraya taşıyalım arkadaşlar. O zaman bu ışınların devamını çizerek bakın buradaki tam gölgenin alanının arttığını gözlemleriz. Yani şöyle bir gölge elde etmiş oluruz. O halde bize ne demiş? Tam gölgenin alanı artar dediği için doğru demiş. Onun için cevabımız bir ve üç, yani D seçeneği doğrudur. Bir gözlemci karanlık bir ortamda önünde şekil birdeki gibi çelik bilye bulunan küresel beyaz ışık kaynağına bakıyor. Gözlemci ışık kaynağını T bir anında şekil ikideki gibi, T iki anında da şekil üçteki gibi görüyor. Buna göre T bir T iki zaman aralığında gözlemcinin gözünün yer değiştirmesi ile ilgili aşağıdakilerden yargılardan hangisi doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi her bir noktadan arkadaşlar bu çelik bilyenin uçlarına ışınlar gönderip küresel ışık kaynağımızda hangi bölgeyi kapatmış onu gözlemlemeye çalışalım. Bakın K'dan şöyle ışık gönderdim uç noktasına. Diğer ışık burada zaten hazır var. O zaman K'nın kapattığı kısım şöyle olmuş oluyor arkadaşlar. K burayı kapatıyor. Hemen K'dayken baktığımda gözüktüğü için buna şöyle K diye işaretleyeyim. Şimdi L'den gönderdiğimde aynı şekilde bakın L'den gönderiyorum. Burası, diğer uçtan gönderdim. Burası. Şöyle bir görünüm elde ettik arkadaşlar. Hop yukarı kaymış şekilde biraz, tabii yukarı kaymış derken ilkiye, ilkine göre yani K'dan baktığımıza göre yukarı kaymış şekilde şöyle bir görüntü gördüm. Ama sonuçta tam orta noktaya denk gelmedi. Yani küresel ışık kaynağının tam ortasında değil bu. Yani bu da N noktasına geldiğimde elde ettiğim bir durum baktığımda. Şimdi M noktasından da baktığımda arkadaşlar engelime şöyle şu alt kısma, bu da üst kısma gönderdiğim ışın dersem bakın o da bu bölgeleri ışıklı kaynağın üzerinde göremeyeceğimi bana gösterecek. O zaman bu da M'den baktığımdaki durum. L'de en son kısım hemen diğer bir tane ışığı çizmem yeterli. Bakın şöyle olmuş oldu. Diğer ışığımız da bu olduğu için o da arkadaşlar bakın son durumda en üstteki şu bölgeyi şöyle göremiyor. Bakın şöyle şu bölgeyi göremiyor. Yani onu da şu şekilde L diye çizelim. Şimdi alttayken bakın zemine E, en alt kısma temas etmemiş bakın buradaki kapattığı bölge. Yani K olamaz. Bunun e, neyden başlaması lazım? İkinci çizdiğimiz N olduğu için bu durum arkadaşlar başlangıçtaki N'nin baktığı pozisyon olmuş oluyor. Peki üst tarafa değmiş mi arkadaşlar? Değmiş. Üst tarafa değdiği hangi e, gözün gördüğü görüntüydü? L'nin, L noktasından bakan gözün gördüğü görüntüydü. O zaman bu da L'nin baktığındaki gözün gördüğü görüntü. O halde demek ki N'den L'ye gitmişiz arkadaşlar. O zaman N noktasından L noktasına cevap C seçeneği doğru olur diyeceğiz.